Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdom. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Arkadaşlar bugün Minecraft oyunu gerçek yüzlerine bakacağız. Ama arkadaşlar Uğur Böceği karakterleri de var. O yüzden çok heyecanlıyım. Bakalım Uğur Böceği karakteri gerçek yüzleri nasılmış öğrenelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada dostlarım hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bunları yapmayı çok unutmayın arkadaşlar. Bunları yapmayı unutmayın. Değil mi Johnny?
Evet, bunları yapın bakalım. Yoksa yapmazsınız hepiniz öpemem.
Aynen. Nasıl öpeceksiniz Johnny arkadaşlar? Johnny sizi öpecek, yanağınızı öpecek böyle yapacak arkadaşlar. Hadi bakalım Johnny, başlıyoruz o zaman.
Ben hazırım, başlayalım.
Ben de hazırım, o zaman başlayalım. İlk önce alakadan başlayalım arkadaşlar. Görüyorsunuz bir sürü karakterler var. Uğur Böceği karakterler de burada yaşıyorlar. Hakbot ve Uğur Böceği umarım burada kapışmazlar yani. Uğur Böceği'den rica ettim de Hakmot'tan emin olamam.
Akmot ortalığı karıştırır la.
Evet ya, Hakmot'tan beklerim yani. Neyse ilk bir alakaya bakalım. Alo aga. Benim ağam, benim köyümün agası. Şimdi senin gerçek yüzüne bakacağım alakaya. İzin veriyorum zaten, sen verirsin de ben ne olur ne olmaz sorayım dedim.
La oğlum la izin varım la oğlum. La mı bakabilirsin la? Oğlum seni ben canını canını yerim ben bu. Seni var ya yerim bana ya. Seni var ya o gözünü kaşını kurban olayım oğlum.
Sağ ol Alak. Ben de senin kaşına gözüne kurban olayım. O saçına kurban olayım arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerin de saçınıza gözünüze, o minik minik ağzınıza kurban olayım arkadaşlar. Sizi hepiniz yanaktan öpüyorum arkadaşlarım. Sen de kurban oluyor musun Johnny?
Evet, ben de kurban oluyorum la.
Aynen valla. Hadi bakalım o zaman alakalı gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Bakalım alakalı gerçek yüzüne. Ooo. Hali bakın gerçek yüzüne bakalım. Mafya gibi ceketini giymiş arkadaşlar. Burada da beyaz bir gömleği var. Bak önünü falan açmış. Tam bir aga yani. Tam bir ağa tipi var arkadaşlar. Aynı ben.
Ulan güldürme lan beni Tahdom. <laughs>
Lan yine gülüyor lan. <laughs> Neyse. Arkadaşlar alakanın gerçek yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçelim. Sırada Aref var. Aref fakire ihanet etti. Aref. Niye fakire ihanet etti?
İhanet etmedim. Sadece öldürmek istedim ama barıştık.
Tamam zaten barışın. Niye öldürmek istiyorsun birbirimizi değil mi?
Evet yani baş başa düşman olmadan dost dosta yaşayın şu dünyada.
Aynen öyle yani. Yani düşman olmadan öyle yaşayın dünyada ya. Ne olacak ki yani? O zaman Aref'in gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Aref arkadaşlar büyücülerin büyücüsü. Ve arkadaşlar esrarengiz biri kendisi. O zaman Aref'in gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Acaba nasıl bakalım görelim öğrenelim. Şöyle parmağını açalım bakalım bakalım. Aa bu ne böyle? Burada elimde bir yılan var. Tıs da bakayım Johnny.
Tıs.
Oluyor mu?
Birazcık oluyor Johnny ama birazcık. Harbiden gerçek yüzü böyleymiş. Cidden birazcık ciddi bakıyor. Bir arkadaşlar cidden çok iyi. Havalı gözüküyor yani. Bandını böyle takmış. Hala da bant var. Alaka senin bandına kurban olayım. <laughs> Neyse arkadaşlar sıradakine geçeceğim. Sırada Hawk Moth var.
Hawk Moth. Umarım saldırmaz Tahdom.
Umarım saldırmaz. Düşman olmadan dost bir şekilde hallederiz Hawk Moth. Şimdi senin gerçek yüzüne bakacağım, tamam mı?
Ben de seni yenip tadına bakıp ondan sonra Uğur böceğini kaçıracağım.
Ya hayır Hawk Moth ya, hayır ya. Olmadı Johnny bir daha ya. Şu mermileri doldurayım bari arkadaşlar. Bir dur dur, seni vurmayayım yanlışlıkla.
Tamam, bana vurma, ben arkasından koşuyorum. Ona böyle vuruyorum, tamam mı?
Lan sen niye ona vuruyorsun? Çok saçma değil mi Johnny? Neyse arkadaşlar sorguya Hawk Moth yine bize saldırıyor. Görüyorsunuz biz ona saldırmak istemedik ama o bize... Bakın bak. Kovaladıkça kaçan ateş böceğimizin. Dur bir dakika dur. Johnny çekil.
La hayır.
La niye çekilmiyor?
La boş ver, vur hadi.
Tamam vuruyorum.
Biraz daha.
Al bakalım. Şöyle vuruyorum arkadaşlar. Bayağı bir şekilde vurdum ve Hawk Moth'u yenmeyi başardık. Hawk Moth yani düşman olmadan senin gerçek yüzüne bakmak istemişim. Ama sen kabul etmedin ya. Neyse neyse olsun, sağlık olsun.
Aynen öyle, sağlık olsun, boşver. Gerçek yüzüne bakak şimdi.
Tamam o zaman bakalım. Hawk Moth'un gerçek yüzü nasılmış öğrenelim bakalım arkadaşlar. Açalım paravanı bakalım bakalım. Aha görüyorsunuz arkadaşlar ya, Hawk Moth'un da gerçek yüzü tam olarak belli olmasa da arkadaşlar gerçek hayattaki hali görmüş olduğunuz gibi burada gözüküyor arkadaşlar. Böyle ellerini falan açmış. Büyü mü yapıyorum bana Hawk Moth? Bak bana büyü yapma. Vallahi vallahi siper alayım ben.
Lan ne yapıyorsun? Psikopat mısın?
Ha, tamam değilim de. Olur ne olmaz diye Johnny yani. Ya, psikopat Psikopat değilim yani. <laughs> Arkadaşlar Johnny ben beni psikopat sandı. Neyse şu mermileri doldurmak arkadaşlar. Daha demin görüyorsunuz zaten. Az kalsın ölebilirdik. Anda neyse. Aha burada da uzaylı var. Uzaylının gerçek yüzü bakalım nasılmış öğrenelim arkadaşlar. Uzaylının acaba yani gerçek yüzünü nasıl bulmuşlar la?
La bilmiyorum, ben bulmuş olabilirim.
Sen mi buldun?
Evet.
La nasıl buldun?
Ben uzayla alakalı çok iş yaptım. Evet, çok filmde oynadım.
Helali hoş olsun. <laughs> Arkadaşlar neyse bakalım uzaylının gerçek yüzü nasılmış. Umarım bize saldırmaz yani. Bizi tehdit olarak algılamaz yani arkadaşlar. Umarım umarım algı... La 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 Evet farkındayım, dur dur dur.
La saldırıya uğrayan.
Dur uzaylı anlaşabiliriz bak. Dost ırkız biz, dost. Allah. La Johnny.
La beni yaktın la psikopat.
La Johnny yanlışlıkla oldu, bağırma. Dur vuramadım, dur dur. Arkadaşlar bu elimdeki hem silah hem de la galiba. Ana ateş etmiyor la. Niye ateş etmiyorsun la? Şöyle vuralım arkadaşlar bunu uzaylıya da. Şöyle o zaman yenelim. Niye bize saldırıyorsun uzaylı? Ha niye? Niye saldırıyorsun ki bize? Biz sana ne yapmış olabiliriz uzaylı? Ha ne yaptık biz sana?
Lan ne yaptın adama? Ölmedi, yaralan. He tamam o zaman.
Allah Allah Johnny. Ölmediğimi ben de biliyorum dostum ya. Neden bu kadar panik yapıyorsun yani? Şu mermiyi falan değiştirelim dostlarım hızlı bir şekilde yani. Bakalım uzaylının gerçek yüzü nasılmış öğrenelim. Açalım bakalım ne var mı? Aha! Gözleri kısık kısık bir şeylere bakıyor arkadaşlar. Acaba sana bakıyor ha?
La bana niye baksın?
Doğru.
La!
La ne oluyor? La! Ne oluyor la? Bilmiyorum. Allah Allah. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz. Uzaylı gerçek yüzde böyle. Bayağı cidden şu an bir yere bakıyor yani. Bayağı de, ciddi yani. <laughs> Neyse o zaman şimdi Karton Cat'e geçelim arkadaşlar. Karton Cat'in gerçek yüzünü öğrenelim. Karton Cat. Şimdi saldırmayalım tamam mı? Kaç bölümdür senin gerçek yüzüne bakarım. Hep ama hep saldırıyorsun. Bir kere de saldırma. Ne olacak ya? Değil mi yani? Ne olacak?
Seni yeme zevkim kaçacak Tahdo. Gel de bir güzel bu dişlerimle seni yiyeyim. Ondan sonra da akşam televizyonda Esra Erol izleyeyim.
Esra Erol mu?
Eee?
La dur dur ne oluyor la? Ne oluyor la? Ne oluyor? Al bakalım, al bakalım. Johnny abi dur ya. Kaçıyorum la, kaçıyorum.
La kaç la kaç. Ben burada Uğur Böceği'ne bakıyorum.
Kapat. Uğur Böceği'ne niye bakıyorsun? Uğur Böceği'ne niye bakıyorsun? Psikopat mısın lan sen? Gel buraya gel. Al lan. Al lan. Dur vuramıyorum la. Allah Allah. Allah yıldırım çaktım. Vallahi yıldırım çaktım arkadaşlar. Bir daha çaktım. Al bakalım. İyi ki Thor bana bunu vermiş. Yok arkadaşlar. Allah Allah. Bir daha yıldırım çaktım. Git lan artık.
Aa!
Arkadaşlar Karton Cat'i de yendik görmüş olduğunuz gibi her yeri yaktım ya. Neyse şöyle uzaylıya basmayalım, dikkatli olalım.
La yaptın mı?
Ne yaptım la?
Yendin mi?
Ne yendim la?
Ya!
Ne oluyor la? Allah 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 Allah. Neyse o zaman arkadaşlar Karton Cat'in gerçek yüzüne bakalım. Acaba nasıl bir şey öğrenelim şöyle. Aha! Görüyor musunuz Karton Cat yine gizli gizli bir eve girmiş. Diş yerini göstermiş. Gizli birine zarar vermiştir o var ya. Kimseye zarar verme la. Kimseye Allah Allah. Niye zarar veriyor ki ya? Dostuz biz ya. Dostuz. Bir dakika. Şöyle al bakalım. Bunu fırlatabiliyor muyum la? Dur. Al bakalım. Olmadı. Neyse bozuk vermiş. Bunu kim verdi? Bozuk vermiş. Kim o? Onu bulursam var ya. Onu bulursam. Neyse arkadaşlar göreceğim Karton Cat'in gerçek yüzü böyle. Sırada Uğur Böceği'ye geçelim. Uğur Böceği. Senin gerçek yüzüne bakacağız. Hem de dostlarımla beraber. Bir de Johnny var.
Ee, merhaba.
Ya o nasıl bir merhaba demek? Görüyor musun Uğur Böceği? Ben kimlerle uğraşıyorum ya?
Bu sefer beni kurtarmadınız ama bu sefer gerçek yüzüme bakacaksınız tam anlamıyla. Hawk Moth yani bana saldıracak diye çok korktum yani. Her an pusudaydım ama iyi ki saldırmadı. İyi ki sizler varsınız ya. Hemen kızmen de olsun yine kurtarmış oldu. Çok teşekkür ederim. Gerçek halime tabii ki de bakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenin ve kanala abone olun. Sizleri çok seviyorum.
Ana la arkadaşlar sizler de onu çok seviyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben de çok seviyorum Uğur Böceği ya. Johnny sen?
La ben de çok seviyorum. Ben filmde oynuyorum la.
Ya ne alaka neyse. O zaman arkadaşlar Uğur Böceği'nin gerçek yüzüne şöyle bakalım hızlı bir şekilde açalım bakalım ne bakalım ne bakalım. Aha arkadaşlar Uğur Böceği'nin gerçek yüzü de böyle görüyorsunuz şu an burada bekliyor yani. Yani bir yere tutunmuş şu an arkadaşlar bekliyor, görmüş olduğunuz gibi Uğur Böceği'nin gerçek yüzü böyle. Cidden güzel bir kızmış arkadaşlar Uğur Böceği, görüyorsunuz değil mi?
Evet la. Güzel mi?
La ben niye bu kadar güzel değilim?
Sen, sen güzel olup ne yapacaksın?
La bilmiyorum. Bir şeyler yaparım.
Neyse bir şeyler yaparsın sen. <gasps> Burada cidden çok güzelmişsin. Müthişmişsin bayağı yani. Seni tebrik ediyorum. Bize de bunu gösterdiği için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek nasıl, ben çok teşekkür ederim Tahdo. Sağ ol. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Uğur Böceği. Arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim dostlarım.
Evet gelelim.
Bir karış, oğlum bir karışma la.
La tamam la bitir hadi bitir.
Tamam tamam. Hadi arkadaşlar o zaman sizleri seviyorum. Hala kanala abone olmayı, kanala abone olup video açıp video beğenmeyi unutmasınlar. Arkadaşlar şimdi sağda bir video çıktı. Soldan da kanala abone olsun. Soldan da kanala abone olsun dostlarım. Sizleri çok seviyorum tatlı dostlarım. Görüşmek üzere. Abone olup like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Adios amigo.